Annenize yepyeni bir pike hediye etmek isterseniz ya da çeyizinizi almak isterseniz bu şekilde size dantelli pikelerimi göstereyim. Bakın kendinden desenli çift kat dokuma bu şekilde çok güzel bir pike. İki tane dantelli yastığı ve çarşafından oluşmaktadır. Her rengi her çeşidi var. Size renklerini göstereyim. Bunları açarak tek tek fotoğraflarını çekiyorum. Bu şekilde gümüş grisi, gelin setleri için düz beyazı, somon rengi, cappuccino'su, gümüş grisi. İsterseniz pikede çarşafı dantelli yapabilirim. İsterseniz üstü dantelli, çarşafı düz olabilir. Gelin bakın buraya. Çok güzel bir petrol rengi, petrol yeşili. Bakın bunları açıp tek tek renklerini size gösteririm. O kadar güzel, canlı, hoş renkleri var ki gerçekten beğenmemek mümkün değil. Yine gelin setinde muhteşem düz beyaz, kendinden desenli. Bakın böyle çift kat dokumalı. Size rengini, çeşidini, modelini şöyle hızlıca da göstereyim. O kadar güzel bir model ki hayran kalacaksınız. Şu kumaşın güzelliğine bakın. Bu özel bir gelin seti. Bu şekilde danteli. Bakın çarşafı. Şöyle ikinci dantelli yastığıyla gerçekten çok özel bir settir. Bilginiz olsun. Yine onun cappuccino rengi. Bakın kendinden desenli çok güzel bir renk model. Gelin hanımların en çok beğendiği pudra rengi. Pudranın iki farklı deseni var. Burada yepyeni lacivert bir takım, gül kurusu bir takım. Biraz sonra açıp bunların rengini, çeşitlerini de size gösteririm. Eğer pikenin yanında nevresim de almak isterseniz, isterseniz düz renk, isterseniz desenli. Burada gösterdiğim pikeler mesela böyle nevresim, yanlış söyledim. Bunlar pike, bunlar nevresim. Bunların çarşafı da dantelli. Mesela buraya ben gümüş grisini getirdim. Bu şekilde lacivertini getirdim. İsterseniz lacivert, hemen laciverti de açayım size. Lacivert bir pike takımıyla birlikte lacivert bir nevresimi alıp komple takım yapabilirsiniz. Şunun renklerinin güzelliğine bakın. Lacivert pikeyi size göstereyim. Renkteki, danteldeki güzelliğe lütfen dikkat. İşte yastığı. İkinci yastığı şöyle kenara koyalım. İkinci yastığı ve pikenin kendisine lütfen dikkat ediniz. Kendinden çift kat dokuma kumaşlı, el işi dantelli pikelerimizin tamamı ağzı boydan boya el işi dantel. İki tane yastığı dantel. Çarşafını sizin isteğinize göre isterseniz boydan boya iki tarafı da dantelli yapıyorum. İsterseniz çarşafını bu şekilde Düz yapabilirim. Bununki dantelli bakın. Şöyle bir tane de size düz olanını gördüğünüz gibi lacivert bir ekran görüntüsü de alalım aynı anda. Şöyle lacivert çarşafı, yatağın iki tarafı da boydan boya çarşaf da dantelli. Pikenin ağzı da dantelli. İki tane yastığı da dantelli. Eğer istiyorsan da dediğim gibi bunları işte böyle pikelerle, nevresimlerle takım yapabilirim. İster düz renkleri seç, ister desenlileri var. Hepsinin fotoğrafı var. Numaramı görüyorsun: sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekiz.